Evet Enver Bey amcacığım, buyurun şekersiz kahveniz. Bizzat başında bekledim ki köpüğü tam olsun diye.
Teşekkür ederim.
Enver Bey amca, siz bugün İzmir'e gitmiyor muydunuz?
Gidiyorum. Uçağım saat 6'da. Daha önce şu yalıma son bir kez gideyim, eşyalara bir bakayım diye düşünüyordum.
Eşyalara mı? Neden?
Malumunuz her birinde rahmetli eşimin hatırası var.
Eyvah! Ceren'le Hülya çıktılar mı acaba evden? Çıkmışlardır canım, bu saatte ne işleri var ki evde?
Tabii kabahat bende. Canımı dişime takıp deliler gibi koşturuyorum. Yok, bugün kapalıyız. Gideceğim ablanın evine. Şöyle ayağımı uzatıp oturacağım. Denize karşı kahvemi içeceğim.
Git anne git. Hem koskoca yalı tuttular. Git sen de sür sefasını.
Gideyim son bir kez oturayım, boğaza karşı bir kahve içeyim diyorum.
Şimdi mi?
Yaş kemale erdi artık. İzmir'e gidip dönmemek var. İnsan hatıralara daha düşkün oluyor.
Aman Enver Bey amca, o nasıl söz? <laughs> Ağzınızdan yel alsın. Siz daha gençsiniz. Hem sonra iki tane kahve size ağır gelebilir.
Gelmez gelmez. Hadi siz de gelin benimle.
Yok, bence hiç gereği yok. Değmez yani. Şimdi kalk oraya git, oradan geri gel. Sonra oradan Yeşilköy'e git. Ya uçağı falan kaçırırsınız Enver Bey amcacığım. Ne bileyim, trafik olur, bir şey olur. Yani.
Olmaz canım, olmaz. Hem daha çok var uçağa.
Hayda, bavullar falan ortada. Herif anlayacak eve yerleştiğimizi ya.
İsterseniz verin anahtarı, ben gider gelirim.
Gitmeyin Enver Bey amca. Kiralık eve gitmek uğursuzluk getirir.
İlk defa duyuyorum. Öyle miymiş?
Evet öyle. Geçen gün evini kiraya vermek isteyen bir ev sahibi evini görmek istedi. Gitti evine baktı, döndü, dönüşte araba çarptı. Şimdi yoğun bakımda.
<laughs> Olur mu canım öyle şey? Ben böyle şeylerden korkmam. Ben Kore Savaşı'ndan sağ dönmüş adamım. Hadi anahtarı alın da gelin benimle.
Allah! Ben ne yalan uyduracağım bu adama şimdi ya? Gidecek görecek bavulları. Neyse, Allah'tan hulyalar evde yok.
Anne nasıl geçti bugün? Güzel miydi ablamların yalı?
Çok güzel. Harika.
Oh, bir güzel höpürdetmişsindir kahveni denize karşı.
Höpürdetemedim canım.
Aa, niye?
Ablamdan anahtarı aldım, gitti. Şöyle bir eve bakayım dedim, enişten geldi.
Eniştem mi?
Evet, yanında da yaşlı bir adam vardı.
Aa, kimmiş?
Yalının sahibiydi herhalde. Ben enişten beni tanıştırsın diye bekliyorum. Ne dese beğenirsin.
Ne dedi?
Benim için bu hanım evin hizmetçisidir dedi. Sonra da bana bir dolu talimat yağdırdı. Git tozları al, etrafı toparla. Anladım yalan dolan bir şey çevirdiğini de bozuntuya vermedim. Hadi dedim. Peki deyip çıktım.
Anne biliyor musun, ben anlamıştım ya. Eniştem kesin bir dolaplar çeviriyor. Yoksa yalıya falan taşınamaz o.
Dur bakalım anlayacağız.
Ben bakarım.
Kızım, niye hazır değil bu sofra? Yemek yemiyor muyuz?
Ben yemek yiyeceğimizden pek emin değilim baba.
Ne demek emin değilim ya?
Merhaba Defneciğim, merhaba babacığım. Verin elinizi öpeyim. Annem nerede Defneciğim?
Mutfakta.
Öyle mi? Ben bir de annemin elini öpeyim de geleyim babacığım.
Kızım ne demek yemek yiyeceğimizden emin değilim? Yemek yemeden önce emin olmak mı gerekiyor?
Sen istersen bu konuyu bir annemle konuş baba.
Kesin bir şey döndürüyorlar arkamdan ama.
Anneciğim, bugün olanlar hakkında bir fikriniz oluştu mu acaba?
Hayır oluşmadı çocuğum. Neden beni hizmetçi olarak tanıttın?
Çünkü öyle gerekiyordu anneciğim.
Sonradan konuşmalarınızı duydum. Eviniz görücüye çıkmadan önce evi temizletiyorum dedin.
Öyle mi dedim, hay Allah.
Evet öyle dedin. Adam sana evini kirala diye verdi. Sen gittin oraya yerleştin değil mi?
Yani tam olarak...
Kira falan da vermiyorsun. Hepimizi boğazda yalı tuttum diye kandırdın değil mi?
Evet kandırdım ama bir sorun bakalım niye kandırdım? Ben ne yaptıysam karım için, kızım için yaptım.
Çocuğum hadi bugün atlattın. Yarın öbür gün ne olacak? Böyle bir yalan söylenir mi hiç?
Siz babamı Defne üniversiteye gidiyor diye bir yıl oyalamadınız mı? Demek ki büyük yalanların ömrü de uzun olabiliyor anneciğim.
Ben sana ne diyeyim ha? Ne diyeyim ben sana? Hülya biliyor mu?
Tabii siz sır tutabilirseniz.
Git. Git seni gözüm görmesin. Hadi git git.
Sağ ol anneciğim, öpeyim.
Hayır öpmüyorsun.
Ellerinizi öpeyim.
Hayır hayır git.
Hürmetler ediyorum anneciğim. Hürmetler ediyorum anneciğim. Hürmetler ediyorum. Hürmetler anneciğim, hürmetler. İyi akşamlar babacığım. Size de hürmetler.
Kesin bir şeyler dönüyor ve yine en son ben duyacağım. Kesin yani.
Hadi anne bir şey yemiyor muyuz?
Hayır çocuğum. Bugün yemek yapmadım. Tava içeride hazırladım. İsteyen kendine yumurta kırsın.
Neden yumurta yiyoruz? Acaba sorabilir miyim?
Ben makinaların rahatlığına alışmış, ev kadını olmanın zorluklarını bilmeyen bir kadınım ya hayatım. O yüzden bugün de her zamanki gibi yatarak geçirdim. Hem yemek yapınca senin kafana da kakıyorum. Kafana yazık değil mi canım? Çekil bakayım çocuğum, ben biraz daha yatayım.
Biz en iyisi gidip kendimize bir yumurta yapalım abi.
Yapalım kardeşim, yürü.